Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü antrenmanımızın konusu kalecinin birebir pozisyonları. Dikkat etmemiz gereken anahtar faktörler var. Bunlar neler? İşte topa göre pozisyon, konsantrasyon, zamanlama ve karar verme. Bunları ne zaman uygulayacağız? Savunma arkasına atılan toplarda yerden ve yüksek, yani doğru tekniği kullanarak topa müdahale etmek. Basamaklamamız olacak. Basamak ısınma yapacağız. Teknik hazırlık, kale alanında pozisyon alıştırmaları. Sonra da musabakaya taşıyacağız bu çalışmaların hepsini. Şimdi iki tane drillimiz olacak. Çalışmamızda savunma arkasına atılan toplarda genelde bu reaksiyonu gösteriyoruz. Yani örnek veriyorum, bir nolu oyuncu iki nolu oyuncuya veriyor. Bu sırada da kaleci bu kaymaları yapıyor veya 3/4 koşullarını yapıyor. En son rakip final topunu atarken tekniğini kullanarak topu bloklama yapıyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Yok. Teşekkür ederim.
Ortanın tersi. Çek kolları. Terse. Evet, normal gitti. Yetenek yaptı o tarafa. Evet, hadi bakalım. Hopla. Terse. Bıraktık. Terse. Evet, normal gitti. Şimdi sağ, sol, sağ, sol. Aferin. Döndük arkada. Sağ, elleri aç, elleri aç. Elleri kenara doğru aç. Terse. Dik kaldır. Evet. Yeter. Normal koştuk. Çek, çek, çek. Hop sağ. Çek, sol. Çek, sağ. Çek, sol. Çek, sağ. Yeterli. Bitti. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Devam, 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 devam. Çık, çık öne. Öne çık. Sağa çektim. Sola çektim. Tamam. Arkadan tut. Bıraktım, bana bakalım. Ters sol. Dik dur. Evet. 4 tane sağ, 4 tane sol. Tamam mı? Değişin, değişin. Değişin. Güzel. Elleri aç. Evet, elleri aç. 1, 2, güzel. Evet, harika. Yer değişin. 1, Bir. Bir. İki. Geri çık. Süper. Harika. Hocam merak etme. Gel. Gel. Geri çık.
Bravo. Bravo.
Evet. Gel. Şimdi. Dön. Kalk hemen. Kalk hemen. Süper. Değiş hemen. Git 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 git. Git. Kay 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 kay. Süper. Geri çık, geri çık, geri çık. Bana bak. Evet. Devam et artık. Süper.